Açtın mı?
Evet.
Şimdi cihazın kuru haznesi bu. Cihazın kuru haznesi normalde elektrikte süpürme yaparken bunu kullanıyorsun. Yani yerlere e, süpürürken kuru hazneyi kullanıyorsun. Şimdi kuru hazne bu şekilde çıkar. Bunun temizliği şuradan önce yukarı kaldırıyorsun. Şu şekilde açıyorsun. Ondan sonra bu şekilde açtıktan sonra bunun arka tarafta da aynı yeri var. Çıkartıyorsun bu şekilde. Bunu böyle temizleyebilirsin. Bunu da temizleyebiliyorsun. Ondan sonra bunu aynen bu şekilde içine tekrardan oturtup önünü de arkasını da kapatıp koyuyorsun. El, süpürme yaparken bunu kullanıyorsun.
Kuru süpürme yapar.
Kuru süpürme yaparken bunu kullanıyorsun. Ekstradan e, yıkama yapmadan önce direkt pratik dökeyim dersen şuradaki kapağı çevirip döküyorsun aşağıya doğru. Şu şekilde. Ondan sonra bunu bunun içine oturtuyorsun. Islak bir şey çekeceğin zaman, yerden ıslak bir şey çekeceğin zaman bunu kesinlikle kullanmıyorsun. Islak eğer bunu kullanırsan motor yanar, ondan sonra süpürgeyi çöpe at. Bunu sadece yerleri süpürürken kullanıyorsun. Suyla oluşabilecek hiçbir işte bunu kullanmıyorsun. Bu filtresi altı ayda bir bu filtreyi yıkıyorsun. Aralarına kesinlikle herhangi bir materyal sokmuyorsun aralarını temizleyeyim diye. Bu aralar boş kalacak. Ekstradan bunu da yıkayabilirsin. Yıkadıktan sonra saç kurutma makinesi veya başka bir şeyle kurutma makinesine falansa kesinlikle atmıyorsun. Güneşin altında kurutuyorsun. Bunu da böyle koyuyorsun buraya. Bunu da üstüne kapatıyorsun. Filtresi bunun bu şekilde. Filtresini çok fazla ellemeyin. Ondan sonra çünkü şu araları bozulduğu zaman emiş gücü çok düşüyor. Filtresi bu şekilde kalsın. Bunu altı ayda bir sadece yıkayın. Daha sonra içinden bu, bu aparat da çıkıyor. Bu aparat içinden eğer e, bir yer süpüreceksek veya yıkama yapacaksak herhangi bir şekilde suyla temas edilecekse bu hazneyi kullanıyorsun. Tekrar söylüyorum. Suyla temas edilecekse bu, kuru haznede bu.
Yani yerdeki suyu çekmek isterse direkt buna çekebiliyor.
Evet.
Yere su döküldü, herhangi bir çay döküldü.
Yerdeki evet ama e, gene onu çekerken onu çekerken çok farklı şeyler var, onları da anlatacağım.
Bunu direkt temizleyebilir.
Yerdeki suyu normal süpürme başlığıyla çekmiyor. Şimdi bu normal sulu süpürme yapacağın zaman, yani yerdeki kırıntıları vesaire suya koyayım diyorsan, suya çekeyim diyorsan şu maksimuma kadar su dolduruyorsun. Ondan sonra bunu buraya koyuyorsun. Ondan sonra sulu süpürge oluyor. Bunu taktığın zaman kuru süpürge olur. Bunu taktığın zaman sulu süpürge olur.
Yani normal yine kırıntıları falan, halıyı falan da temizleyebilirsin.
Normal kırıntıları da tabii hepsini suya çekiyorsun.
Suya çekeceğiz.
Normal sulu süpürge oluyor bunu koyduğun zaman. Bunun da temizliği, şuradaki kopçayı yukarı kaldırıyorsun.
Bunu bu şekilde açıp yıkıyorsun. Ondan sonra temizliyorsun. Bu şekilde. Şu şekilde. Sonra koyup süpürmeyi iki tanesiyle de yapabilirsin. Normal yer süpüreceğin zaman ikisini de kullanabilirsin. Bunda süpürme yapacağın zaman mutlaka şu maksimuma kadar su dolduruyorsun. O kadar.
Hı hı. O su zaten çamurlaşıyor sonra onu boşalt.
Evet, ondan sonra yıkıyorsun, döküyorsun. Bu süpürgenin, bu süpürgenin hortumu, bu borusu, bu da başlığı. Normalde temizlik yaparken temizlik yaparken bu takımı kullanıyorsun, tamam mı? Bu takımı. Başlık, boru, hortum ve içindeki mavi olan hazneyi kullanıyorsun. Yerleri süpürürken bu. Daha sonra eğer yer yıkayacağın zaman ya da içeriden ye, içine su çekeceğin zaman nasıl yapıyorsun? Bunu, bunu çıkartıyorsun. Çünkü suyla işimiz var. Suyla işimiz varken bunu takıyorsun. Maksimuma kadar su doldurmayı unutmuyorsun. Yıkama yapacağın zaman bile. Bu yer yıkama başlığıdır.
Şu şekilde
Yer yıkama başlığı. Evet. Bunu önce böyle takıyoruz buraya.
kelepçeleri var.
Evet. Bu kelepçelerine de şu şekilde tutturuyorsun. Şöyle. Birkaç kere yıkadıktan sonra zaten alışır.
Hı hı. Şu şekilde hortumun kelepçeleri var.
Evet. Biri altta duracak, biri üstte duracak.
Hı hı.
Dur bir dakika, dur şöyle tam germem lazım. Heh. Evet, bu şekilde tuttu.
Böyle zaten tutturuyor. Şu arka tarafın da nasıl?
Sonra
Bu da siyah kablo. Orayı tam bir daha gösterir misin?
şurada bak yuvarlak bir şey var. Bu yuvarlak şeyi buna koyuyoruz. Şöyle. Şu şekilde. Sonrasında da biraz daha uzatalım.
Açıyoruz da.
Şunu da şunu da buraya oturtuyorsun. Şöyle.
Evet.
Tamam.
Tabanca gibi oluyor yani.
Evet. Bunu da buraya oturtuyorsun.
Yine o da kelepçeli herhalde.
Evet. Bunu gene aşağı doğru.
Şuradan
Bir tanesini alttan, bir tanesini de şöyle üstten şöyle kelepçeleyeceğiz. Bu burada duracak sadece. Bunu da buraya koyuyorsun. Bak şuraya. Bu da buraya. Böyle takıyoruz.
Siyah kablonun ucunu
Evet. Siyah kablo boşta duracak.
şu kısma, dry box yazan yere, diğer şu kabloyla siyah kablonun birleşimini de buraya takıyorsun, şu kısma.
Evet. Bu su pompalıyor.
Hı hı.
Bu su çekiyor.
Suyu çekiyor.
Evet.
Hı hı.
Şimdi şöyle, eğer bu sadece yerde eğer su varsa su çekeceksen yapıyoruz bunu. Yerde mesela su yok. Sadece yıkama yapacağız. O zaman şu şekilde şuraya gel kanka. Şu pompa basıyoruz. Normalde süpürgeyi şu şekilde kullanıyorsun. Şu açma kapama. Açma kapama yaptıktan sonra bir kere bastığın zaman minimum, iki kere bastığın zaman ekonomik, üç kere bastığın zaman maksimuma çıkartır. Buna bastığın zaman, şuna bastığın zaman vakumlamayı, yani e, yerdeki suyu çekmeye çalışır. Yani suyu da gene bu haznenin içine çekiyor. Yıkama yapacağın zaman şu arka panele deterjan dolduruyoruz.
İçinden çıkıyor yani.
İçinden çıkan deterjanı, şu deterjanı, bundan üç kapak koyuyorsun.
Halı yıkama deterjanı
Yarısına kadar da su dolduruyorsun. Daha sonra kapatırsın şu şekilde. Ondan sonra yıkamaya başlarsın. Şuradan, şu mandaldan, şuradan su püskürtüyor. Şuradan yere su püskürtüyor. Buradan da çekiyor suyu. Yani şu şekilde su püskürtüyor. Böyle bu şekilde çektiği zaman yer yıkamasını yapabiliyorsun. Kabloları biraz şöyle uzun uzun olduğu için sana da fazla şey vermez. Şu şekilde istediğin gibi çekebilirsin.
Yıkama yapabiliyorsun.
Yıkama yapabilirsin. Yerden su çekebilirsin. Bunu gene buradan sökersin. Ben şimdi sana diğer şeyini de göstereyim. Başlıklarını göstereyim.
Ne kadar? Şöyle.
Heh.
Şuradaki kısma mandala bastırıyorsun.
Tamam.
Şimdi bu koltuk yapa-, yıkama aparatı. Koltuk yıkama aparatını gene bu aparat varken takıyoruz. Şu aparatı koy, şöyle koyuyoruz. Sonra bunu böyle takıyoruz. Bu koltuk yıkama aparatı. Buradan su verir gene. Buradan hem çeker, şuradan da suyu püskürtür. Yani deterjanlı suyu püskürtür.
Deterjanlı suyu püskürtüyor.
Koltuğu bu şekilde yıkabil-, yıkayabiliyorsun.
Şimdi bunu maksimumda koltuğun üzerine çektiğin zaman, önce deterjan sıkıp sonra çektiğin zaman su siyahlaşıyor. Yani koltuğun bütün kirini almış oluyor o şekilde.
Evet. Evet. Şu, bu mandalı, su püskürtme mandalı. Şu da deterjanlı su.
Deterjanlı su.
Şu da buradan su püskürtüyor. Buradan çekiyor.
Bunu yaptığın zaman en yüksek seviyede olacak değil mi? Yani şu kısımda en yüksek maksimuma getireceksin ki iyice koltukların üzerindeki bütün kiri alsın aşağıya, hazneye.
Evet. Şurada en yüksek seviyede olacak. Maksimum kırmızı da olacak. Ki yüksek, yüksek hızla çekebilsin. Evet. Paspas modunu da göstereyim.
Normal yer silme modu gibi.
Evet, o da paspas modu, yer siliyor. Zaten birkaç şeyden sonra
Şu, onu bir daha göstereyim mi?
Heh, şimdi bunu taktığın zaman bak mandal çıt diye yukarı atıyor. Bu mandalı, şuradaki mandalı geri doğru aldığın zaman şu şekilde buradan çıkartabiliyorsun.
Hı hı.
Şimdi gene biz şeyimizi alalım.
Büyük boru şu.
Hortumumuzu.
Onu taktık.
Hortumun ucuna
Halı yıkamayı çıkarttık. Bu da yer silme mop.
şu şekilde mopunu.
Şöyle. Öyle gelecek vaziyette kullanıyoruz.
Evet. Bunu gene bu aynı o yer yıkama başlığı gibi, şu alttaki duran yer yıkama başlığı gibi bunu da geriyoruz bak bu şekilde.
Yine kelepçeli. Zaten bunu yere taktım.
Ha. Bunu gene geriyoruz. Şuraya koyuyoruz. Şöyle yapalım. Heh.
Çektim. Aynen.
Ee, gene bunu takıyoruz şunu. Şu her e, yıkama işlemimizde bu var. Sonra şunu gene şu şekilde taktıktan sonra
Vida alıyorsun.
şu alt tarafına, şu alt bölmesine kolinin içinden çıkan
Şu kısma. Bu silme aparatı.
kolinin içinden, kolinin içinden çıkan şunu yapıştırıyoruz.
Çıt çıtlı zaten o.
Çıt çıtlı, evet. Bu kolinin içinden çıkıyor. Bu mop aynı yere paspas yapar gibi yapabilir.
Bunu sıcak suyla da yapabilir mi peki?
Sıcak suyla, soğuk suyla, deterjanlı suyla istediği gibi yapabilir. Çünkü buradan su atmıyor. Buhar gibi bir e, şey püskürtür. Gene bu şekilde bakın.
Şuraya gene bastığımız zaman suyu enjekte edecektir oraya. Sıcak su olması daha sağlıklı olur. Şu şekilde altında da şeyi var, tekerlekleri var. Kaygan bir şekilde özellikle parkeleri ve e, taşları moplayabilir bu şekilde.
Evet.
Ama en önemlisi, şurayı tekrar tekrar gösteriyorum. Şu kısım çok önemli. Burasında, burası ben boşta kalmasını tercih ederim ama istersen hortuma, şu hortuma şunları kelepçeleyebilirsin. Yani şu şekilde sen dersen ki eğer yok bo- boşta kalmasın, bak şu şekilde kelepçeleyebiliyorsun.
Yani dolaşmasın diye.
Yani dolaşmasını istiyorsan, çoğu kullanıcımız kelepçelemiyor. Şöyle bak kelepçeleyebiliyorsun istediğin gibi. Ama e, kablonun boşta kalması ya da iki tane kelepçe takarsın bu şekilde daha sağlıklı olur. Bak mesela bir alttan şöyle, şu mesela boşta kalsın. Şu şekilde. Buradan da kelepçelediğin zaman evet.
Çok basit. Kabloyu tutması için yani.
Evet. Şimdi bak mesela bütün kabloyu tuttu. Hiç karışık değil. Şu şekilde aynen peşinden gelir. Şu şekilde de mopunu yapabilirsin. Geniş açıyla alsana canım. Heh.
Hı hı.
Şu şekilde de mopunu yapabilirsin. En azından bak kablolar da ayağına dolaşmaz. Şuradan dediğim gibi suyunu buradan püskürtüyorsun ama mopta koltuk yıkarken, yer yıkarken mutlaka her zaman burası kırmızı. Kırmızı yanacak.
Şu kısım maksimum olacak yani.
Evet. Kırmızı yanacak. İşlem bittikten sonra da mutlaka şu hazneyle şu içerideki şu hazneyi, bu hazneyi mutlaka dökelim ve yıkayalım.
Deterjan haznesi burası. Pis, pis su haznesi.
Evet, pis su haznesi, burası da deterjan haznesi. Bunu mutlaka yıkayalım. Yıkayalım, temizleyelim. Sonra şurayı unutmuyoruz. Şunu sakın unutmuyoruz. Bu bir parçadır. Onu bir daha bütünden göstereyim. Bu önemli bir parça çünkü.
Yani makinenin suyunu direkt yere attığı deterjanı bu veriyor.
Evet. Şu parça,
Yer silerken veya yıkama yaparken.
şu parça ya, makinenin en önemli parçası. Bir kablo deyip geçme. Bu kablo.
Bak şunu bir daha göstersene kanka.
Şimdi göstereceğim.
Bastırıyoruz değil mi oraya?
Şimdi bu kablo makinenin en önemli parçası. Bu parçada şuradaki başlıklara bu su taşıyor. Bunu öncelikle şu ucu şöyle olan bölümü şurada şeyin önüne. Bak tam şurada deliği var. Bunu buraya takıyorsun. Şu şekilde. Heh. Bu şekilde. Bunu buraya takıyorsun. Bunu da tekrardan dediğim gibi Hortumundaki şu bölme. Şuraya.
Koltuk aparatı veya işte yer aparatı hepsini bu şekilde zaten oraya tek tıkla şey yapıyor.
Evet. Hepsini. Bunların da zaten ucunda şeyi var. Şu şekilde mandallıyorsun.
Vidaladığın zaman o direkt çekiyor zaten.
Sonra suyla veya yıkamayla başka bir şeyle hiç işimiz kalmadıysa tekrar söylüyorum. Bunu bastırarak şu yanlardan bak, çıkartırken şu yanlardan bastırıyorsun iki parmağınla, atıyor zaten kendini bak.
Bastırıyorsun değil mi? Evet.
O şekilde ha, eğer hiç suyla ve vesaire hiçbir işimiz yoksa bunu kullanmıyoruz. Elektrik süpürgesi olarak kullanacağımız zaman mavi hazneyi kullanıyoruz.
Bu kadar basit.
Bunu. Bunlar da küçük başlıkları zaten. Bunları kıyı köşelerde, işte koltukta, hassas yüzeylerde, böyle çizilmesini istemediğin yüzeylerde kullanıyorsun. Ee, kullanım şimdi bu kadar. Ee, şey olduğu zaman, tekrar takıldığı bir şey olursa e, tekrardan yardımcı oluruz. Ama bunları e, bu videoyu bir, birkaç kere seyretsin ki e, üstünde de şey olsun.
Tamam.
E, nasıl söyleyeyim? E, ayrıca bizim gibi, bizim taktığımız gibi kendi kendine de pratik yapsın.
Hı hı.
Çok daha rahat olur.
Tamamdır. Bunda bir de şey vardı. E, lavabo açma, lavabodan su çekme falan, onlar nasıl oluyordu?
Onlar şöyle.
Yoğun bir suyu falan çekme gibi bir durumu.
Evet. O şöyle, onu aslında şöyle.
Yine şu aparata çekiyorsun suyu. Şu su aparatı.
Evet, onu o aparata çekiyorsun ama şimdi o satışta söylenen bir kelime. Fakat lavabo suyunu çekmesini önermem.
Yani yoğun bir yere su döküldü diyelim mesela.
Ha, bir yere su döküleceği zaman, bir yere su döküldüyse gene bu hazneyi takıyoruz. Yalnız, yalnız bu hazne, bu hazne ağzına kadar doldurmuyoruz.
Hmm.
Bu haznenin bir şamandırası var.
Bak bu çok önemli.
Şimdi bir yerden çok adetli, böyle çok kütleli bir su çekeceksek eğer bu şamandırayı takıyorum. Şu şekilde.
Hmm.
Nasıl taktım? Çok basit, hemen zaten kendi oturuyor. Şurada bölümü var. Şuraya giriyor. Alıyor musun? Buraya bak. Şuraya. Şurası açılıyor.
Kelepçeli yerin içine giriyor.
Şurası. Şu şekilde tam ortalayarak taktığın zaman zaten oturuyor.
Hı hı.
Bir yerden, yerden veya sağdan soldan su çekeceğin zaman bu şamandırayı mutlaka takıyorsun. Sonra bunu takıyorsun.
Üzerine kapağını takıyorsun yine sağlı sollu.
Evet.
Tık sesi gelecek.
Ondan sonra bunu buraya koyuyoruz. Şimdi bu şamandıra ne işe yarıyor? Bu şamandıra yerde Süpürgenin haznesinin alabildiğinden daha fazla su çekersen bunu, bunu e, şey yapıp e, takmayıp buradan sular dışarıya doğru püskürmeye başlar. Yani makinenin içine doğru püskürmeye başlar. O yüzden e, o şekilde kesinlikle şamandırasız yerden su çekmeyelim.
Peki e, su çekeceği zaman içerisine tekrar su koymasına gerek var mı?
Şu şekil, şu şekilde yok. Sadece su çekecekse yok.
Tamam.
Sadece yerden su çekilecekse yok.
Tamam. Okey.
Boş hazneye şamandırayı takması yeterli. Daha sonra suyu yerden iki başlıkla çekiyoruz.
Tamam.
Birincisi bu. Şu başlık, koltuk başlığı. İkincisi de şu. Yer yıkama başlığı bu. Bu iki başlıkta yerden veya sağdan soldan su çekebilir. Çok böyle e, bol bol su varsa da direkt bununla da çekebilir.
Evet.
Borusuyla.
Tamamdır. Bitti mi kanka?
Tamam, bitti. Daha